Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, bugün babamla kardeşim Eslem'le yaptığım helikopteri tanıtacağım size. Bakın burası yapıştırıcı kafa. Burası kağıt rulo. Ee, burası da kullan eskiden kullandığım defterimin yeri, artık kullanmıyorum. Ee, burası da çöp şiş. Annemin mutfakta kullandığı çöp şiş. Ee, ve buralar da çöp şiş şu an.
Hangisi?
Ve pillerimiz var dört tane. Ee, bunu bunları kullandım. Bunu yani silikon tabancası, silikon. Ee, şu koltuğu koyamadım. Ee, bant, defterim demiştim az önce. Şimdi şimdi ise çalıştırmaya geçeceğiz. İlk önce bir tane. Şu pilimizi alıyoruz. Şey nerede? Ha. Şimdi bakın. Artının olduğu yere siyah koyuyorum.
Bilemiyorum hocam. Yani başvurulardan değerlendireceğiz. Eğer anlaşabileceğimiz enerjimize uygun biri olursa neden olmasın?
Bakın.
Yani ben
Şimdi ise
yani inşallah.